Hoş geldin. Bugün senin için özel bir konuya odaklanıyoruz. Aslan Burcu'nun Kasım ayı finansal durumu. Elimizdeki verilere baktığımızda hani o geçtiğimiz aylardaki maddi sıkışıklıklar vardı ya.
Evet, hatırlıyorum.
İşte onların ardından sanki bir ferahlama dönemi kapıda olabilirmiş gibi görünüyor.
Evet, olabilir ama bu ferahlama böyle gökten para yağacak gibi değil. Onu netleştirelim başta.
Anladım.
Daha çok akıllı adımlar atmakla, doğru zamanda doğru yerde olmakla ilgili fırsatlar söz konusu olabilir. Yani şans faktörü var ama hazırlık şart. Analizler hep bunu gösteriyor.
Tam da bunu açacağız zaten. Bakalım bu ay finansal anlamda seni neler bekliyor? Hangi tarihler önemli? Nelere dikkat etmen gerekiyor? Hadi başlayalım o zaman. Şimdi verilere göre ayın ilk haftası, özellikle ayın 5'i ve 8'i civarı planlama için kritik zamanlar.
Evet, o başlangıç önemli.
Bütçeni, borçlarını, belki unuttuğun alacaklarını falan şöyle bir gözden geçirmek için harika bir zaman. Belki bir kahve eşliğinde küçük bir finansal check-up fena olmaz hani.
Kesinlikle.
Aslanların cömertliğini biliyoruz tabii ama kaynaklar diyor ki bu ay önce kendine yatırım yap. Biraz lüksten kısıp geleceğe odaklanmak gerekebilir belki de. Ne dersin? Şöyle küçük bir kaçamak yerine mesela.
Çok doğru bir nokta. Planlama bu ayın anahtarı gibi duruyor gerçek. Bu basit adım bile, yani ilk haftada yapılacak o planlama ayın geri kalanında büyük fark yaratabilir.
Hı hı.
Kaynaklar bu planlamanın eli rahatlatacağını özellikle vurguluyor ve asıl şanslı günler olarak belirtilen dönem ayın 12'si ile 22'si arası. İşte orası biraz daha heyecanlı.
Evet, işte burası ilginçleşiyor. Bu tarihlerde ne bileyim eski bir iş başvurusundan haber gelebilirmiş, unutulmuş bir yerden bir para çıkabilirmiş ya da küçük bir yatırımın değeri artabilirmiş. Böyle sürprizler olabilir diyorlar.
Evet, potansiyel var o dönemde.
Sosyal çevre de önemliymiş bu arada. Bir arkadaş tavsiyesi veya bir etkinlikte tanıştığın biri yeni kapılar açabilirmiş. O aslan parlatını kullanmanın tam zamanı yani.
Kesinlikle.
Bu arada bu tür astrolojik finans tüyoları ilgini çekiyorsa, yani hoşuna gidiyorsa videoyu beğenmeyi unutma.
Ancak tam da burada bir uyarı da var. Şans faktörü olsa bile özellikle yatırım fırsatları konusunda aceleci davranmamak gerektiğini söylüyor kaynaklar.
Dikkatli olmak lazım diyorsun.
Aynen. Araştırın, öğrenin, bir bilene danışın, şans hazırlıklı olanı sever diye bir not var hatta. Yani sezgilerle mantığı birleştirmek önemli. Öyle hemen atlamamak lazım.
Anladım, mantıklı.
Bir de ayın son haftası var. Özellikle 24'ünden sonrası için biraz daha dikkatli olmak gerekiyor gibi görünüyor.
Evet, o kısım biraz daha temkinli olmayı gerektiriyor sanırım. Veriler, ani harcamalar, plansız borç verme veya ortaklık konularında iki kere düşünmekte fayda var diyor.
Aynen öyle. O dönem biraz daha riskli olabilir.
Hatta olası anlaşmazlıklara karşı her şeyin yazılı olması öneriliyor. Çok önemli bence bu. Hani dostluklar maddi konular yüzünden zedelenmesin, değil mi?
Kesinlikle. Finansal ilişkilerde netlik bu dönemde daha da önem kazanıyor. Yani özetle Kasım ayı potansiyel sunuyor ama bu potansiyeli realize etmek tamamen senin elin.
Peki, senin bu analizler üzerine düşüncelerin neler? Yorumlarda bizimle paylaşır mısın? Ve tabii kanala abone değilsen abone olmayı da unutma lütfen.
Çok doğru. Şeffaflık şart.
Evet, yani Kasım ayı aslanlar için finansal anlamda yüz güldürme potansiyeli taşıyor ama her şey güllük gülistanlık değil anlaşılan.
Pek sayılmaz.
Akıllı planlama başta, sonra fırsatları değerlendirme ama o son haftadaki potansiyel risklere karşı da dikkatli olma. Böyle bir denge gerekiyor.
Aynen öyle. Kaynağın son cümlesi aslında her şeyi özetliyor. Sahne sizin, yeter ki rolünüzü iyi oynayın.
Güzel sözmüş.
Bu ayki finansal sahnede senin rolün ne olacak? İşte bunu bir düşün istersen. Bir sonraki incelemede görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.